Hoppa. Çok güzel. Kırmızıdan da kay anneciğim. Neredesin? Heh. Gel anneciğim. Hoppa. <laughs> Çok güzel Yiğit ya. Rengarenk burası.
Anne gel.
Ata da binelim mi Yiğit? At var. <gasps> Tatlı. Annem. Neredesin sen? Neredesin? Buradaymış. Buradaymış. Hadi gel ata da binelim mi? At gördüm ben. Bakar mısın Yiğit? Çok güzel. Bak sen bugün sabah ata binmek istediğini söylemiştin. Gördün mü? <laughs> Biraz oyuncak çıktı bu at ama olsun. Hı? Güzel mi? Sevelim mi? Oo.
At beni gezdiriyor.
Ne yapıyor? Seni gezdiriyor mu anneciğim?
Ya çok güzel. Ay. Ne yapalım Yiğit? Aslında oynayacak çok güzel şeyler var ya. Yiğit çok hızlı hızlı oynuyorsun, hemen bitiriyorsun.
Anne.
Bunlar da ne? Hii, çocuklar hep taşları buraya getirmişler. Gördün mü Yiğit? Bak ne yapmışlar buraları. Gel anneciğim.
Anne.
Annem. Hoppa. <laughs> Neredesin? Yiğit neredesin? Gel. Hoppa. Hop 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 hop. Acıdı mı annem? Acıdı mı?
Anne gel.
Nereye gidiyorsun?
Bak olmay.
Aa, gel buradan kayalım ya. Bu çok güzel. Gel anne. Hoppa. <laughs> Hey. Yiğit. Bye bye Yiğit. <laughs> Hadi gel.
Anne.
Gel anneciğim. Gel kuzum. Şimdi maviden kayalım mı?
Tamam.
Maviden kayalım, hadi gel. Kay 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 kay. Hoppa. Bakayım neredesin? Buradasın. Seni yakaladım. Buradasın. Oradan giremezsin, düşersin. Düşersin annem. Annem düşeceksin. Yiğit. Yiğit çok tehlikeli yaptığın şey. Bak düşecektin, gördün mü? Taşları hep parkın içine atmışlar arkadaşlar. Şuradaki taşları bakar mısınız? Arkadaşlar burası çok sevimli bir yer. Bakar mısınız şuraya? Çok tatlı bir yer. Annem! Nereden kayacağız şimdi? He? Şimdi nereden kayıyoruz? Bakayım. Çok komik gidiyorsun buradan. Hop hop hop. Hoppa. <laughs> Buradan mı çıkacaksın tekrar?
Merhaba.
Evet. Nereden kayıyorsun şimdi? Mavide mi sıra? Sıra mavide. Yetişemedim sana. Ne çabuk kaydın, sana yetişemedim. Hadi gel. Tekrar oradan kay, ben seni çekeyim.
Anne.
Buradayım. <laughs> Neredesin? Neredesin? Seni arıyorum şu anda. Bulamıyorum Yiğit, neredesin? Buradasın. Seni buldum. Nerede arıyordum? Nerede buldum Yiğit ya? Çok hızlı kayıyorsun. Sana yetişemiyorum.
Tamam geliyorum. Anne.
Yiğit. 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 Bak. Gelsene buraya. Gelsene anneciğim. Gel gel.
Anne.
<laughs> Çok fenasın sen ya. Oradan mı çıkacaksın? Biraz tehlikeli ama oradan çıkmak. Yiğit. Biraz da buna binelim mi? Gel bak, burada çok güzel bir tahterevalli var. Gel.
Ben değil.
Yeşile binsen ya da maviye mi binmek istiyorsun? Tamam. Ben de buradayım. Ah! Ah, çok ağırmışsın Yiğit. Of, çok ağırsın.
Anne ineceğim. Hadi.
Tamam. Ay dikkat et anneciğim. Dikkat et oğlum. Neredesin? Annem neredesin? <gasps> Yiğit buradaymış. Hoppa. Çok eğlenceli değil mi Yiğit burası? Ne oldu anne? Ne oldu bebeğim?
Aa. Aa.
Hoppa. Yiğit'in bir yeri acıdı arkadaşlar. Ben bir bakayım. Ne oldu?
Arkadaşlar.
Geçti mi acısı?
Geçti.
Tamam o zaman.
Aa, yakında park oyunlarımız azalacak arkadaşlar. Çünkü havalar yavaş yavaş serinlemeye başlıyor. Neredesin? Ne kadar değişik değişik kayıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs>
Dede.
Dede. C E yap. C E.
Ya.
Ya. Neredesin ya? Bulamıyorum seni. Buradasın. Taşlara dikkat et anneciğim. Ayağın acır, dizine gelir. Hoppa.
Kaydı.
<laughs> Dikkat et ama. Ama dikkat et, oradan girme anneciğim. Kapısı var bunun, baksana.
Anne.
Anneciğim. Tatlım.
Donma ister misin?
Dondurma mı?
Evet.
Dondurma yapıyor musunuz?
Evet.
Tamam o zaman istiyorum.
Gel buraya.
Geliyorum oraya.
Kakaolu mu? Çilek.
Kakao. <laughs>
Kakaolu mu istiyorsun? Çilekli mi?
Ben mi? Ben neyli seviyorum? Çilekli seviyorum. Bir de limonlu seviyorum. Limonlu var mı?
Var.
Dondurmacı o zaman bana limonlu ve çilekli dondurma.
Bana.
Ay bu neyli? Bu çilekli mi oluyor?
Bu pa. Pa tamam.
Para. Ha tamam.
Dön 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 dön.
Evet. Dondurmalarım hazır mı? Teşekkür ederim.
Limonlu kaç yiyecek?
Ha?
Limonlu kaç?
Limonlu. Bir tane limonlu istiyorum. Bir tane de çilekli istiyorum tatlım.
Bitirdi mi?
Hepsini yedim ya. Nasıl güzel yapmışsınız ya. He? Sen bana Maraş usulü dondurma mı yaptın? Tatlım, yemeğimiz geldi herhalde. Yiğit. Yiğit'ciğim, arkadaşlarına bir bay bay yapar mısın tatlım?
Bay bay arkadaşlar. Biz oynamaya devam edeceğiz. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Biz oyunlarımıza, videolarımıza devam edeceğiz. Sizler de bizi takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Bye bye.